Merhaba sevgili seyirciler, Ankara'daki turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Peki şu an neredeyiz? Şerefli Koçhisar'dayız. Aktaş Mobilya'dayız ve firmamızın ortaklarından Gözde Hanım yanımızda. Gözde Hanım, programımıza öncelikle hoş geldiniz. Kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz seyircilerimize?
Merhabalar, hoş bulduk. Biz üçüncü nesil işletmeciyiz. Dedemden babama, babamdan bize geçen abi kardeş işlettiğimiz bir firmamız var.
Köklü bir firma.
bin dokuz, kesinlikle öyle. bin dokuz yüz altmış ve yetmiş civarlarında dedemin kurmuş olduğu bir firma. Halıcılıktan gelen bir firmayız.
Çok güzel.
Şu anda da beyaz eşya ve mobilyanın öncü liderlerinden Beko ve Bellona markalarını bünyemizde bulundurduğumuz, aynı zamanda Ankara Cevizdere'de Beko şubemizin olan bir firmayız.
Çok güzel açıkladınız aslında. Detaylı bilgi istiyorum ben sizden bu konuda. Müşterilerimiz buraya geldiği zaman sizden ilk olarak talepleri ne olmuş oluyor?
Müşterilerimizin, e, geldiklerindeki ilk baştaki söyledikleri en büyük şey, hani biz gelelim, her şeyimizi bir yerden alalım ve gidelim. Şimdi biz zaten yıllardır bu işletmenin içinde olduğumuz için, e, her şeyden önce Şereflikoçhisar halkına güveni veriyoruz. Çünkü üçüncü nesil bir işletmeciyiz. E, yıllardır her zaman Aktaş Mobilya burada, e, gerçekten söz sahibi olmuş bir firmadır.
Bunun çok büyük bir önemi olmuş oluyor aslında zaten.
Kesinlikle. Aslında kimi zaman Beko ve Bellona'nın dışında direkt Aktaş Mobilya olarak geliyorlar, Bayram Aktaş için geliyorlar ya da dedem için gelmiş oluyorlar.
Hı hı. Peki geldikleri zaman burada mobilya konusunda, beyaz eşyada, küçük ev aletlerinde ne gibi önerilerde bulunuyorsunuz ya da buraya geldikleri zaman kafalarında belirli bir şeylerle mi gelmiş oluyorlar?
Ee, eskiden daha çok bizim tavsiye ettiğimiz yönde ilerleyen bir, e, tüketici vardı. Ama şu anda genç nüfusa doğru hitap ettiğimiz için daha çok araştırmış, e, ne istediğini bilen, işte evinin ölçülerine göre işte atıyorum dolabın işte en genişliği önemlidir. İşte bulaşık makinesindeki program sayıları önemlidir. Te- televizyon içinde aynı zamanda oturma odasının büyüklüğüne göre inç tavsiye ediyoruz. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki mobilya konusuna değinmek istiyorum. Aslında zaten yeni evli çiftler daha çok, sezon da açıldı, düğün sezonu bildiğimiz üzere. Yeni evlenen çiftler için mobilyalarınızda herhangi bir kampanyanız oluyor mu? Belirli paketleriniz oluyor mu?
Tabii ki Bellona markasının zaten üç aylık kampanyaları oluyor ama bu Mayıs ayı itibariyle de Aktaş Mobilya olarak yeni evlenenlere ya da evini yeniden yenileyeceklere özel bir kampanyamız da olacak. E, sürpriz hediyelerimiz olacak. Bu şekilde düşünüyoruz. Çünkü artık Bellona firmasında kırkıncı yılımıza doğru ilerliyoruz. Artık onun için de özel bir kampanya başlatacağız bu sezonda.
Çok güzel. Peki mobilya alırken en çok müşterilerinizin neye dikkat etmesini tavsiye ediyorsunuz? Çünkü sağlamlık da aslında bir yerde çok önemli. Çünkü insanlar aldığı zaman aslında ömür boyu kullanayım diye bunları almış oluyorlar.
Kesinlikle. Ben öncelikle Bellona markasında bulunduğum için de her zaman servis garantimiz söz konusu. Sağlamlığından zaten hani bahsetmeme gerek yok. Bellona markası Türkiye'de gerçekten çok önemli bir yere sahip.
Seyircilerimiz de bunu biliyorlardır zaten.
Aynen öyle, kesinlikle. Onun için ben tüketicilerimize hani evet birçok farklı marka var, bünyesinde farklı gruplar da var ama işte, e, modeli olsun, şıklığı ve kalitenin birleştiği bir, e, ürünü seçmelerini tavsiye ederim.
Hı hı. Peki, biz buradan ürünlerimizi aldığımız zaman teslimat sürelerini aslında merak ediyorum. Seyircilerimiz de daha çok buna da önem gösteriyorlar aslında.
Evet, kesinlikle. Zaten, e, tüketicilerimizin en çok hani böyle son dakikaya bırakmalarını asla tavsiye etmiyorum. Özellikle hani görseldeki gördükleri bir takımda renk değişikliği yapılacaksa, e, normal bizim oturma gruplarımız için yaklaşık kırk beş gün istiyoruz. Mobilyalar için de iki aya yakın süre istiyoruz.
Yani biz buraya geldiğimiz zaman örnek veriyorum herhangi bir mobilyayı beğendik, istediğimiz renk, istediğimiz boyutta bunların siparişini geçebiliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle geçebiliyoruz.
Şimdi Gözde Hanım, kaldığımız yerden devam edelim. Aynı zamanda da beyaz eşya bölümüne gelmiş olduk. Beyaz eşyalarda en çok dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Müşterilerimiz bunları alırken nelere dikkat etmelidir? Sizin gibi aslında profesyonel birinden ve senelerdir bu işi yapmış birinden seyircilerimize bunları da aktarırsak çok tatlı olmuş olur.
Tabii ki. Öncelikle buzdolaplarımızdan bahsedelim. Buzdolaplarımızda, e, evlerindeki alanına göre litre ve hacim özelliklerini veriyoruz ve en genişliğinden bahsediyoruz. Öncelikle zaten, e, tüketicimize ilk sorduğumuz soru, e, dolabımızın, e, alacağı alanın ne kadar bir alanda olması gerektiği. Onun dışında alttan buzluk veya üstten buzluk tüketicimizin tercihine göre.
Evet.
E, Wi-Fi özelliklerinden bahsediyoruz. Uzaktan bağlantılı bizde HomeFizz olarak geçiyor Beko markasında bu.
Bu aslında daha büyük bir kolaylık sağlamış oluyor.
Kesinlikle öyle. Yani uzaktan kontrolle ve aynı zamanda tek tuşla da servis çağırabilme özelliği olan dolaplarımız da mevcut.
Yani tek tuşa bastığımız zaman herhangi bir arıza verdiği zaman dolabımız teknik servis ekibinize ulaşabiliyor.
Kesinlikle. Direkt zaten müşteri için kayıt oluşturmuş oluyor.
Gerçekten bunu mesela ben de bilmiyordum. Seyircilerimizle birlikte öğrenmiş olduk. Peki çamaşır makinesi, bulaşık makinesi aslında bunlar çok su tüketen ürünler. Enerji tasarrufları hakkında ben sizden biraz bilgi almak istiyorum.
Kesinlikle öyle. Tamam. Ee, yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki yıllarında bir enerji regülasyon gerçekleşti.
Hı hı.
Önceden çift artılı ya da üç artılı olan ürünlerimiz şu anda C ve B sınıfı olarak devam ediyor. O da artık hani dört ve beş artı olamayacağı için Avrupa Birliği Bakanlığı'nca enerjide bir yeni bir regülasyona, e, dönüşüm sağlanmış oldu.
Yani siz aslında burada ürünleriniz, bütün ürünleriniz aslında enerji tasarrufu sağlayan ürünler olmuş oluyor.
Kesinlikle öyle.
Peki, e, kurutma makinesi de aslında son üç dört senedir hayatımıza girmiş bulunmakta yoğun olarak, yani daha öncesinde de tabii ki de vardı ama bunu siz öneriyor musunuz ya da çamaşır makinesiyle birlikte biz bunu almak istersek bir kampanyamız olmuş oluyor mu?
Şimdi şöyle, beyaz eşyada gerçekten kurutma makinesinin, e, önemi çok fazla arttı.
Şart oldu artık.
Eskiden kesinlikle bulaşık makinesi lüks tüketim olarak geçerken, hani şu anda tüketicilerimiz kurutma makinesini lüks tüketim olarak görüyor olabilirler.
Evet.
Fakat bence kesinlikle öyle düşünmesinler.
Hı hı.
Hem evdeki toz oranını, e, yüzde doksan beş derecede azaltıyor. Ben kendim şu anda üç yıldır kullanıyorum ve gayet <laughs> memnunum. E, bir de zaten şu anda ısı pompalı olduğu için kurutma makineleri, e, gerçekten tüketicilere ve çalışan kadınların, özellikle zaten artık Türkiye'de her şekilde tasarruf, e, aynı zamanda iron finish özelliği olan kurutma makinelerimiz mevcut.
Evet. Zamandan da bir tasarruf. Hı hı.
Bu kurutma makineleriyle birlikte de ütü kolaylığını tüketicilerimize sunmuş oluyoruz.
Aslında bu sağlık açısından da bir yandan çok iyi olmuş oldu. Çünkü kış aylarında mesela dışarı asamıyoruz çamaşırları, içeride kurutmak zorunda kalıyoruz ve bu da nefes darlığına da yol açabiliyordu. Kurutma makinesi her anlamda aslında hayatımıza bir kolaylık sağlamış oldu.
Kesinlikle öyle. Katılıyorum buna ben de.
Peki küçük ev aletleri hakkında da konuşmak istiyorum. Aslında yeni gelinlerimizin ya da evindeki eşyaları yenilemek isteyen herkesin gözdesi küçük ev eşyaları olmuş oluyor.
Kesinlikle. Zaten bizde de küçük ev aletlerinde, e, dörtlü setlerimiz var. Çay makinesi, tost makinesi, blender seti ve aynı zamanda da Türk kahve makinesini sunuyoruz.
Hı hı.
Onun dışında tüketicilerimiz espresso isterlerse, e, soğuk kahve yapabilen ve toplamda on sekiz çeşit kahve yapan da espresso makinemiz de mevcut.
Evet, onu da girdiğim zaman gördüm aslında, bir kahve sever olarak aslında ilk dikkatimi de benim o çekmiş oldu.
Aynen. <laughs>
Her çeşit kahveyi evde içiyoruz artık.
Yani şöyle. Kesinlikle öyle. Zaten hani çok kısa zamanda hani ona verdiğiniz paranın karşılığını fazla fazla çıkarmış oluyorsunuz. Zaten günümüz şartlarındaki ekonomiye değinmek isterdim ama <laughs> değinmesek de olur kısmında.
Evet. <laughs> Olur.
<laughs> Aynen. Bu şekilde devam edebiliriz. Yani Beko markasıyla alakalı şöyle şeylerden bahsedebilirim.
Hı hı.
Ee, gerçekten Koç firmasında olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Hani orada bir aile, e, şirketi ve aile yönetimi söz konusu gerçekten, e, var ve biz bunları çok derinden hissediyoruz.
Evet.
E, ve tüketicilere, e, hem servis noktasında hem de aynı zamanda kampanya noktasında, e, birçok indirimleri sunuyorlar.
Şunu da ben merak ediyorum. Genel olarak, e, renk çeşitliliği de aslında artmış oldu belirli bir süreden sonra. Sizde en çok tercih edilen renk hangisi olmuş oluyor?
Yani standart tüketicilerimiz yine beyaz renkte sabit kalıyorlar. Çünkü beyaz eşya deyince akla beyaz renk geliyor gibi bir algı var.
Ama yeni nesil.
Ama yeni nesilde tamamen inox ya da antrasit tonlardaki renklerimize geçiş var. Onlar da Manhattan gri olarak geçiyor.
O ki, o şekilde zaten bulaşığı, kurutması, çamaşır makinesi her şekilde aynı tonda yakaladığımız setlerimizi tüketicilerimize sunmuş oluyoruz.
Son olarak şunu da sormak istiyorum. Ankastre ve ocak setlerine de değinmek istiyorum.
Tabii ki.
Airfryer özelliği olan fırınlar.
Airfryer özellikle var.
Evet.
Aynı zamanda üzerine yetmiyor. Bir de buhar desteği de veriyoruz. <laughs> Bu şekilde de tüketicilerimize hem de altmış santimlik alanda ama ocağın üst kısmına altmış beş santimde dört tencereyi aynı anda yemek pişirebilme özellikli ocaklarımız da var.
Her türlü kolaylığı aslında sağlamış oluyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Ben de burada şunu anlamış oluyorum. Çok büyük ve güzel firmalarla çalışıyorsunuz. Aynı zamanda da kendi kalitenizi de üstüne koyup seyircilerimize, müşterilerinize bunları sunmuş oluyorsunuz. Peki izleyicilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse sosyal medya hesaplarınız neler ve biz şu an neredeyiz?
Biz şu an Şereflikoçhisar'dayız. Ankara'nın bir ilçesindeyiz. Tuzgölü olarak da biliniyor burası. Sosyal medya hesaplarımıza gelecek olursa Instagram adresimiz Beko Cevizlidere. Diğer bir Instagram adresimiz de Aktaş Mobilya A V M olarak geçiyor.
Çok teşekkür ediyorum bu keyifli röportaj için. Peki son olarak sevgili seyircilerimize buradan iletmek istediğiniz, söylemek istediğiniz birkaç cümle varsa onları da alalım sizden.
Söyleyebileceğim en güzel şey çıkın çıkın gelin, bol bol alışveriş yapalım. Hem çekilişlerden hem de bütün indirimlerden ve hediyelerden yararlanalım derim.
Çok teşekkür ederim. Ben sizinle tanıştığıma gerçekten çok memnunum. Çok keyifli bir sohbet geçirmiş olduk burada. Çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Davetsiz Misafir ekibini burada ağırlamaktan büyük bir şeref duydum gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle Şereflikoçhisar gibi bir ilçeye, Ankara'nın en uzak ilçesiyiz aslında.
Sağ olun. Evet.
<laughs> Buraya gelip burada çekim yapmış olmanız bizi büyük gururlandırdı ve buradaki birçok firmadan ayrıcalıklı tutup bizi seçtiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Evet. Biz sizlere teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kalite arıyorsanız gerçekten beyaz eşyanızda ya da mobilyanızda biz de sizleri buraya davet ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.